Sence bu yapbozun parçasının yerine ne gelecek?
Bu gelecek.
Aa, bu mu gelecek? Emin misin? Bu kafası ama kafası orada duruyor.
Evet, bu.
Ama o kuyruk da sağlam. Evet, işte bu gelecek çünkü bak. Yelesi burada, o da devamı. Başka neler varmış Metehan? Bu kitap çok harika bir kitapmış değil mi?
Evet.
Aa, bu adamları bu labirentlerde eşleştirelim bakalım. Sence bunu kim kullanıyor?
İtfaiye.
Evet, itfaiyeci. Peki sence bu uzay mekiğini kim kullanıyor?
Bu kullanıyor.
Bu kim? Astronot. Harikasın. Aa, Metehan, bir ses duydum. Sen de duydun mu?
Duydum.
Aa, dışarıdan bir ses geldi. Bir bakalım bakalım neymiş o.
Bakalım.
Bir bakalım. Gel.
Brr brr patapim.
Mete bu ne? Patapim gelmiş.
Evet, Patapim gelmiş.
Aa, ne iş var bunun bizim evimizde?
Biz de koyalım ona.
Metehan bu niye geldi bizim evimize?
Çocuğu bizden bir şey istiyor.
Metehan. Bizden bir şey mi istiyor? Kaçalım, saklanalım, bizi görmesin.
Patapim.
Metehan kaçalım, bizi görmesin. Aa geliyor Metehan, içeri geliyor, saklan. Gel Metehan, Metehan gel, koltuğun arkasına saklanalım. Gel gel gel. Aa Metehan bizi arıyor.
Brr brr patapim.
Metehan bizi arıyor. Metehan bak her yerde bizi arıyor. Aa Metehan korkuyorum.
Brr brr patapim. Neredesiniz?
Metehan, Metehan bizim bundan kaçmamız lazım Metehan. Saklanalım Metehan.
Neredesiniz?
Saklanalım Metehan. Bizi bulamasın Metehan, burada dur. Orada dur, sen orada dur. Ben de
Beni Tungtungsahur gönderdi.
Tung Tung mu göndermiş?
Tung tung sahur.
Git git buradan git.
Biraz sonra Tungtungsahur da gelecek.
Hayır gelmeyin, istemiyoruz biz sizi ya lütfen. Ne istiyorsunuz bizden? Metehan
Ben Mete'yi özledim.
seni özlemiş.
Hayır.
Ama Mete sizi özlememiş.
Ben Mete'yi özledim.
Hayır ama Mete seni özlememiş. Lütfen gelmeyin.
Ben sizde misafir olmak istiyorum.
Metehan ne diyor bu?
Size zarar vermem.
Gelmesin. Ne istiyorsun bizden? Sana bir abur cubur versek gider misin?
Ben sizi istiyorum.
Hayır bak sen orada hareketler yapıyorsun. Tekme hareketi yapıyorsun. Korkuyoruz biz senden.
Oyun oynayacağım.
Hayır biz oyun oynamak istemiyoruz. Lütfen gider misin?
Hayır.
Sana abur cubur versek gider misin?
5 dakika.
Hayır istemiyoruz. Lütfen sana abur cubur versek gider misin?
Olur.
Metehan geliyor Metehan.
İsterim.
Metehan abur cubur ver de gitsin. Metehan at onun önüne at. Metehan at onun önüne abur cuburları. At at at. Metehan şurada şurada Metehan şurada.
Daha.
Şurada. Metehan şurada sehpanın orada. Sehpanın oraya at. Öbürlerini at sehpanın oraya Metehan. At sehpanın oraya. At da gitsin. Oğlum. Şuraya atacaksın.
Ha, ha.
At. At da gitsin, ben şöyle atayım. Al al.
Metehan ne yaptın? Nereye atıyorsun? Metehan atalım. Atalım gitsin.
Atın bakalım.
Al. Al da git al.
Ay ay ay.
Git buradan ya. Lütfen al bunları da git.
Hayır, artık hepsini yiyeceğim ve vermeyeceğim.
Ya verme, senin olsunlar ama git.
Ha ha.
Lütfen.
Gitmeyeceğim.
Ya dalga mı geçiyorsun sen bizimle?
Biraz Metehan'la oyun oynayacağım.
Ya
Ben Metehan'la oyun oynamak istiyorum.
Metehan sen de oyun oynamak istiyor musun onunla?
İstiyorum.
Oynayacak mısın? Tamam hadi git o zaman onunla oyna da biraz. Tamam Metehan seninle biraz oyun oynarsa gidecek misin?
Bilemem.
Lütfen bak Metehan seninle biraz oyun oynasın ve sen de git lütfen.
Olur.
Tamam Metehan onunla oyun oyna. Bak seninle oyun oynuyor. Dans ediyor. Metehan sen de dans et.
Ben Mete'ye bir vurayım da aklı başına gelsin. Beni ilk başta istemedi. Metehan gelir misin yanıma?
Geldim.
Metehan.
Evet. Sana vurayım da aklın başına gelsin.
Metehan dans ediyormuş seninle.
Hadi dans, dans. Hadi oyun zamanı. Hadi Metehan dans, dans, dans.
Metehan biraz dans et de gitsin. Tung Tung gelecek yoksa biraz sonra. Tung Tung'un gelmesini istemiyoruz. Patapim bak sen de. Şimdi Mete seninle oynuyor biraz. Sonra gideceksin, bir daha da gelme lütfen.
Zaten ben gitsem bile tung tung gelecek.
Lütfen hayır lütfen. Git ve bir daha gelme.
Brr brr patapim. Ha ha ha.
Ya bana öyle.
Şu Mete'ye bir aklı. Şu Mete'ye vurayım mı? Bir aklı başına gelsin.
Dans hareketlerini gösteriyor Mete sana ya. Metehan, Patapim lütfen oyun bittikten sonra gideceksin değil mi? Söz verdin.
Söz.
Hadi son bir dans oynayacaksınız o zaman, ondan sonra da gideceksin tamam mı?
Tamam.
Lütfen.
Tamam.
Hadi son bir dans edin sonra da gidin. Mete'ye de arkasını dönüp oynuyor ya bir de.
Brr brr patapim. Brr brr patapim. Brr brr patapim. Şuna gitmeden bir vurayım da aklı başına gelsin. O beni ilk başta istememişti. 3, 2, 1. Çiya! <laughs>
Bak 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 hareketlere bak neler yapıyor Metehan'a ya. Lütfen git hadi. Hadi artık gider misin? İstemiyoruz seni lütfen.
Tamam.
Dön de git hadi.
Gidiyorum ya.
Git lütfen git. Hadi.
Hı.
İstemiyoruz seni. Tung Tung'a da söyle bir daha gelmesin.
Tamam. Ben ormana evime gidiyorum.
Ay git ya, istemiyoruz seni artık ya.
Bir daha da gelmem.
Gelme.
Hı.
Metehan oh be. Gitti herhalde Metehan.
Tung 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 sahur.
Mete!
Tung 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 sahur.
Bu ne Metehan?
Tung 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 sahur.
Ya duydun mu sesi? Şimdi de Tung Tung geliyor.
Tung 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 sahur.
Eyvah, her şey yeniden başlıyor.
Yine ben geldim.
Tung
Yine mi sen ya Tung Tung? Ya demin Patapim'i yolladık, şimdi de sen mi geldin?
Niye?
Patapim sana söylemedi mi gelme diye?
Patapim size demedi mi? Tung Tung amcam gelecek diye.
Söyledi ama ona dedi ki Tung Tung'a söyle gelmesin. Çünkü bugün Metehan'ın canı oyun oynamak istemiyor.
Dedi ama dinlemem ki ben.
Nasıl dinlemezsin?
Ha ha ha.
Tung sahur.
Tung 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 sahur.
Tung sahur.
Dans zamanı. Tırırın tın tın.
Ya
Tırırın tın tın. Tung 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 sahur.
Anne hadi. Hadi şöyle hapı yapı yiyelim.
tamam, siz o zaman Tung Tung'la abur cuburlarınızı yiyin. Ondan sonra da gitsin, olur mu? Tamam, Tung Tung'a şeker ver.
Hayır.
Nasıl hayır Tung Tung?
Gitmeyeceğim.
Lütfen gider misin? Metehan ona şeker ver. Yanında duruyor zaten. Şeker ver ona.
O zaman anlaşma yapalım.
Gitsin. Ne anlaşması Tung Tung?
Bütün şekerleri ben yersem giderim.
Ben hepsi yiyelim.
Metehan hepsini istiyor.
Sen bir tane ye, ben hepsini yiyeyim giderim.
Ay Metehan ver lütfen, hepsini ver de gitsin ya lütfen.
Ben çikolata istiyorum.
Metehan hepsini ver de Tung Tung'a gitsin.
O da ay.
Oo, tamam. Hepsini ver ona, hepsini. Al de yanında zaten, uzat hepsini ona, de ki al git de ya. Gitsin artık ya.
O zaman dur. Teyze, biz Mete ile son bir oyun oynasak sonra gitsem.
Efendim. Hayır lütfen.
Abur cuburlar da Mete'ye kalsın.
Hayır istemiyoruz. Al sen abur cuburları al ve git.
Son bir oyun.
Hadi görüşürüz Tung Tung. İstemiyorum ben sizi.
Üf ya, gidiyorum.
Lütfen.
Abur cuburlar da Mete'ye kalsın.
Hadi bay bay Tung Tung. Bay bay.
Küstüm size. Tung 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 üzgün. Şunu vurayım da bir gitmeden. Aklı başına bak. Gelsin şu.